Evet, Fokus kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi DEGİAD, Denizli Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Kemal Sözkesen bizimle beraber. Kemal Bey, hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk, merhabalar, günaydın.
Şimdi sizinle aslında pek çok farklı konuyu konuşacağız. DEGİAD, sizin oradaki çalışmalarınızdan bahsedeceğiz. İşte küresel çapta trendler diyeceğiz, şirketlerin risk yönetimi diyeceğiz. Siz aslında şirketinizi 2009 yılında iflasın eşiğinden çok genç yaşta döndürmeyi başarmış bir isimsiniz. Ve şu anda da hani o şirketi yönetiyorsunuz. Zorlu koşullar var. Malum Türkiye'de ekonomik koşullar çok kolay değil şirketler, şirket yönetimi açısından. Biraz böyle hani oradaki stratejileri konuşalım istiyoruz. 2026'da şirketlerin risk yönetimini nasıl yapabileceği, bunlarla başlayalım lütfen.
Evet, bahsetmiş olduğunuz gibi 2009 yılında zor bir dönemden geçti şirketimiz. 40 yıllık bir aile şirketiyiz. 1985 yılında Denizli'de rahmetli babam Nuri Sözkesen tarafından kurulmuş olan bir şirket. Ve daha sonrasında çok hızlı bir şekilde büyüyor. 1500 çalışana kadar ulaşıyor. 13 tane farklı şirket ve farklı sektörlerle işte otomotiv, basın, tekstil, teknoloji alanlarında hizmet veren, çok ciddi miktarda ihracat yapan bir firma haline geliyor, bir holding haline geliyor. Tabii o dönemde rahmetli babamın vizyonu çerçevesinde babam Japonya'da ve Amerika'da Japon işletmeciliği üzerine çalışmalar yapmış ve o dönemde eğitim almış bir isim. Ve sonrasında ülkesine geri döndüğü zaman da Japon stratejileri ve yalın üretim teknikleri uyguluyor şirketinde. Ve bu sayede de şirket çok hızlı bir şekilde büyük bir karlılıkla büyüyor o dönemde. Ve hep Ar-Ge ve inovasyon üzerine çalışmalar yapıyor. 50 tane mühendisin çalıştığı, 1995 yılında 50 mühendisin çalıştığı bir Ar-Ge fabrikası kuruyor. Ve şirketi kurumsallaşma adına çok ciddi adımlar atıyor. Markalaşmaya çok değer ve önem veriyor. Bundan 30 sene önce bunları yapıyor. Biz şu anda aslında bunları yapmaya çalışıyoruz ama 30 sene önce bunları yapmak için adımlar atmış ve yatırımlar yapmış. Ama tabii ki bu yatırımlar büyük yatırımlar bildiğiniz gibi çok ciddi likidite isteyen ve kredi koşullarına sahip olmanız gereken yatırımlar. Ve 2008 yılında bu Amerika'daki mortgage krizi biliyorsunuz, finansal kriz bütün dünya piyasalarını çok kötü etkiledi. Ve o dönemde biz de şirket olarak bundan çok etkileniyoruz. Çünkü o dönemde Amerika ile çok ciddi ihracatımız var. Ve o ihracatımızdan dolayı da finansal olarak çok büyük bir darboğaza giriyor şirket. Ve o dönemde iflas erteleme adını verdiğimiz, bugün işte konkordato olarak konuştuğumuz, o dönem iflas erteleme adı altındaki hukuksal korunma yoluna gidiyor şirket ve babamı maalesef bir günde kaybediyoruz o dönemde. Ve benim için tabii ki çok büyük bir kriz ortamı.
Ben de o dönemde 24 yaşındayım. Ben Boğaziçi Ekonomi Üniversitesi mezunuyum ve sonrasında Londra'da London School of Economics'te master yaptım ve o dönemde artık çalışmaya başlamıştım.
Evet.
Finans piyasalarında Londra'da çalışıyordum.
Bir günde siz buraya gelmek durumunda kaldınız ve hani kriz yönetimi yapmak zorunda kaldınız.
Bir günde, evet.
Şimdi hani biraz böyle paralelliklerden bahsedelim istiyorum.
Hı hı.
Yani 2026 stratejilerini belirleyelim, masaya yatıralım. Çünkü şu anda yani nasıl bir süreç var acaba şirketlerden? Tabii ki sektör sektör farklılık gösterebiliyor ama mesela siz bir taraftan da hani DEGİAD olarak bölgenizdeki koşulları nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki döneme ilişkin nasıl planlamalar yapıyorsunuz?
Şöyle tabii ki o kriz yönetiminde o geçmişten gelen yaşadıklarımızla beraber en önemli şey şu dönemde şirketlerin üzerinde durması gereken şey nakit akışı.
Evet.
Çünkü şu anda nakit en değerli şey. Evet, şirketler bazı dönemlerde kar ederler, bazı dönemlerde zarar ederler. Her zaman bir şirket kar edemez. Veya şirketler bazı dönemlerde çok büyük yatırımlar yaparlar, gayrimenkuller alırlar, fabrikalar yaparlar, makineler satın alırlar. Ama bunları belli kredi vadelerinde ve belli kredi koşullarında gerçekleştirirler. Ama bu makineler ve arsalar, gayrimenkuller kriz döneminde maalesef nakite dönüştürülemiyor. Biz bunu çok ağır bir şekilde yaşadık. Ne kadar gayrimenkulünüz olursa olsun kriz anında yarın çek ödemeniz var, siz bunu nakite çeviremiyorsunuz. Yarın bir kredi taksidi ödemeniz var, siz bunu nakite çeviremiyorsunuz. Ve sizin zor durumda olduğunuzu anladığı zaman piyasa zaten sizin elinizdeki gayrimenkul 10 liraysa değeri 1 liraya almaya çalışıyor. Yani değerinde de satamıyorsunuz.
Peki nasıl buna, şirketler buna nasıl kendini hazırlayabilir? Çünkü hani bu mevcut koşullar bir günde oluşmadı.
Evet.
Dolayısıyla hani burada nakit akışı evet çok önemli ama her şirkette bu konuya sahip olamaz aynı şekilde.
Biraz önce bahsettiğim gibi likidite. Yani burada şirketin stratejik olarak 2025 yılının zor geçeceğini biliyorduk. Bundan dolayı 2024 yılından hazırlık yapmış olması gerekiyordu. Yani elinde atıl durumda olan gayrimenkuller, araçlar, makineler varsa bunları nakite çevirmek. O sırada kredi pozisyonlarında boşluk varsa o kredileri alıp kenarda nakit bir şekilde nakit bolluğu yaratarak hani stepneli, kenarda bir nakit rezerviyle seneye girmek. Bunlar çok önemli. Şimdi 2026'yı planlıyoruz. Yıl sonuna geldik bildiğiniz gibi ve 2026 da zor geçecek. Çünkü şu anda içinde olduğumuz sıkı para politikası nedeniyle krediye ulaşmak sanayici ve ihracatçı için gerçekten çok zor ve güç. Ulaşsanız dahi çok yüksek faizlerle şu anda kredi kullanabiliyorsunuz ve bu faiz giderleri bizim karlılıklarımız zaten şu anda sanayicinin ve ihracatçı kar edemez durumda. Hani bir de üzerine faiz maliyetleri bindiği zaman inanılmaz zor bir koşulda şu anda sanayici ve ihracatçı şirketini yönetmeye çalışıyor. Herkes çok muzdarip durumda ve çok uzun zamandır, yaklaşık 2 yıldır bu sürecin içerisindeyiz. Ve 2026 da böyle geçecek, böyle gözüküyor. Çünkü enflasyondaki düşüş beklenen kadar hızlı değil. Faiz oranları Merkez Bankası beklediğimiz kadar hızlı indirmiyor. Ve bundan dolayı da hem kurun düşük seviyede, enflasyonun artışına göre düşük seviyede seyretmesi, Hem de faiz oranlarının bu şekilde yüksek devam etmesi ve bankaların mevduat toplama maliyetlerinin yüksek olması ve bunun üzerine de kendi maliyetlerini ekledikleri zaman çok ciddi bir faiz oranıyla kredileri sanayiciye kullandırmaları bizim en büyük şu anda yaşadığımız krizin sebebi. Tabii konkordatolar geliyor. Bununla beraber şirketler finansal olarak giderek birbirlerine yaslanarak, yani 3 ay vadeyle çalıştığınız müşteri sizde de 5 ay vade istemeye başlıyor. 5 ay çalıştığınız 7 ay istemeye başlıyor. Bu sefer o tabii ki bir öz sermaye gerektiriyor. Yani giderek şirkete daha fazla nakit enjekte etmeniz gerekiyor. Evet, şu anda geçmiş yılların karını kullanın diye söylüyor büyüklerimiz. Fakat geçmiş yılların karıyla biz yatırım yaptık. O karları biz kenarda nakit olarak tutmadı sanayici. Yeni makine aldı, fabrikasını büyüttü, işte ham madde ihtiyacını karşıladı veya içeri sermaye olarak soktu bunu. Ondan dolayı şu anki kriz yönetiminde gerçekten nakit akışı ve bu nakitin planlanması, çeklerin vadeleri, kredilerin vadeleri inanılmaz önemli. Evet, şirketler zarar edebilir ama bu zararın doğru yönetilmesi, doğru planlanması, 2026 için stratejilerin doğru yapılması gerekiyor. Biz geçtiğimiz ay Amerika'daydık. San Francisco ve Los Angeles'ta girişimcilik ekosistemi ile alakalı bizim aile olarak yatırımcısı olduğumuz girişim sermayesi, bu Venture Capital adını verdiğimiz fonlar var Amerika'da çalıştığımız. Ve bu fon sahipleriyle ve yöneticileriyle bir aradaydık. Dünyadaki tüm yatırımcıları yılda bir kez topluyorlar Amerika'ya. Biz de oraya katıldık bu yatırımcılar toplantısına. Ve burada konuşulan 2026 ile ilgili en önemli konu ayakta kalacak ve büyüyecek şirketleri biliyorsunuz, onlar çok yakından takip edip o şirketlere yatırım yapıyorlar ve o şirketleri büyütüyorlar. Ve orada konuşulan en önemli konu 2026 için esnek şirketler bundan sonra dünyanın göz bebeği olacak.
Ne gibi mesela?
Yani esnek dediğimiz şu, hem çalışan sayısı olarak, hem teknoloji olarak, hem likidite ve finansal enstrüman olarak hızlı bir şekilde yön değiştirebilen, büyüyebilen, küçülebilen, döneme ayak uydurabilen, çünkü biliyorsunuz artık yapay zeka dönemine geçtik. Yapay zeka ile beraber bundan sonraki süreçte hem Türkiye hem dünya ekonomisi ve ihracatı, sanayisi yapay zeka ile beraber çok büyük bir evrimin içinde ve çok hızlı bir dönüşümün içinde olacak. Ondan dolayı bundan sonra hayatımız çok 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 hızlı bir şekilde değişecek. Şimdi Nvidia'nın CEO'suyla beraberdik. Nvidia'nın CEO'su diyor ki önümüzdeki 3 yıl içerisinde hayatınızın nereye gideceğine inanamayacaksınız diyor. Çünkü şu an yapay zekayı evet hayatımızda telefonlar üzerinden veya bilgisayarlar üzerinden kullanıyoruz ama bunlar yavaş yavaş robot olarak hem iş dünyasında hem ev hayatımızda, sosyal hayatımızda bize tanıttılar. 25 tane farklı robot tanıttılar gittiğimiz zaman ve ben hayran kaldım, inanamadım. Dünyaya çok hızlı bir şekilde bu robotlara adapte olacak ve bu dönüşümle beraber artık çok esnek şirketler ayakta kalabilecek.
Aslında şöyle, hani mesela Türk şirketlerinden hep hani krizlere alışık olduğundan bahsedilir, çeviklikten bahsedilir, işte krizlerde iyi adapte olabildiklerinden, ama burada bahsettiğiniz hani bunlara ek olarak bir de teknolojik gelişmelerin adaptasyonu anladığım kadarıyla. Peki Şimdi siz aslında hani DEGİAD dedik, genç iş insanları dedik. Orada bu mesela siz ve işte derneğinizde yer alanlar bu konuyla ilgili kendi yatırımlarında, kendi çalışmalarında farklılıkları hayata geçirmeye başladı mı? Yani bunun somut örneklerini biz görmeye başladık mı? Çünkü hani gelecek nesil sizlersiniz, sizler geliyorsunuz, geleceğin sanayicileri. Nasıl bunu cevaplarsınız?
Evet, DEGİAD'da Denizli Genç İş İnsanları olarak bizim 630 üyemiz var Denizli'de. Ve ben geçmiş dönem 3 sene boyunca Girişimcilik ve Teknoloji Komitesi'nin başkanlığını yaptım yönetim kurulu üyesi olarak. O dönemde de bu alanda çok çalışmalar yaptık. Son bir yıldır da yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Bu alanda ve dünya nereye gidiyor, iş dünyası nereye gidiyor, biz Denizli olarak ve Türkiye olarak hangi konumda pozisyonlanmalıyız ve iş dünyası artık yatırımlarını ne yöne çevirmeli? Bu alanda sürekli olarak zirveler, oturumlar, konuk konuşmacılar getiriyoruz. Ve Kasım ayı içerisinde önemli bir ekonomi zirvesi gerçekleştireceğiz 25 Kasım'da. Daha sonrasında Aralık ayında Laodikeia Venture Days adını verdiğimiz girişimci yatırımcı buluşmaları gerçekleştiriyoruz. Bunun ikincisini gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin en önemli girişim sermayesi fon sahiplerini ve yöneticilerini Denizli'de önde gelen teknoloji firmalarıyla buluşturuyoruz. Yazılım firmalarıyla buluşturuyoruz ve bu firmaların yatırım almasını sağlıyoruz. İlk yaptığımız buluşmada iki tane firmamız yatırım aldılar. İki firmamız müşteri buldular ve büyüme sağladılar. İki firmamız birleşti, ortak oldular. Yani girişimcilik ekosistemi içerisinde ve teknoloji ekosisteminde böyle bir pozitif katkımız oluyor. Daha sonrasında Ocak ayında ve Şubat ayında yine çok değerli konuşmacılar getiriyor olacağız. Ve Mayıs ayı içinde, 2026 Mayıs içinde çok büyük bir ekonomi forumu düzenlemeyi planlıyoruz. Burada Türkiye genelinden, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, önde gelen Türkiye'nin şehirlerinden ve bizim birlikte TÜRKONFED çatısı altında birlikte olduğumuz GİAD'lardan özellikle çok değerli misafirler ağırlıyor olacağız Denizli'de. Türkiye'nin önde gelen iş insanlarını ve ekonomistlerini ve aynı zamanda karar verici siyasilerini de ağırlıyor olacağız. Ve bu GEN üzerinden bizim DEGİAD olarak Habitat Derneği ve GEN adını verdiğimiz GEN Türkiye ile Global Entrepreneurship Network adındaki dünyada uluslararası bir girişimcilik network'ü üzerinden de uluslararası konuşmacılar da olacak. Çok büyük bir ekonomi zirvesi yapacağız. Bunun için çalışmalara başlamış durumdayız. Yani biz dernek olarak elimizden geldiğince iş dünyasını doğru bir şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki bu bir süreç. Yani işte ikiz dönüşümden bahsediyoruz. Dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm şirketlerin içinden geçmesi gereken. Ama bu bir anda olabilecek bir şey değil. Ve çok ciddi sermaye isteyen, çok ciddi yatırım isteyen bir süreç şirketler açısından. Şimdi baktığımız zaman geçmişe Türkiye'nin çok ciddi bir tekstil geçmişi var, çok ciddi bir otomotiv geçmişi var, çok ciddi bir demir çelik geçmişi var. Ama bunlar bildiğiniz gibi çok büyük istihdamla alakalı fark yaratan, Ve iş gücünün ön plana çıktığı alanlar. Şu anda iş gücü piyasasında Türkiye pahalı hale geldiği için yurt dışı piyasalarda ve ihracat piyasalarında zorlanıyor. Bundan dolayı da bu sektörler sıkıntı yaşıyorlar. Ama bu sektörlerin bu evrimden geçmesi bir anda olabilecek şeyler değil. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka devlet tarafından işte GEKA üzerinden olur, farklı kalkınma ajansları olur, bakanlıklar üzerinden olur. Mutlaka bir teşvik gerekiyor.
Evet.
Mutlaka sanayicinin ve ihracatçının yanında olunması gerekiyor. Çünkü 2 yıldır bu sıkı para politikası nedeniyle zor bir dönemden zaten geçiyoruz. 2026'da da bu zorluğun devam edeceğini öngörüyoruz. Ondan dolayı da bu zorlukla savaşırken de, bu savaşın içinde sanayici ve ihracatçı olarak uğraşırken de devlet tarafından da bize destek olunması gerektiğine inanıyoruz.
Evet. Şimdi sizin bölgeniz özelinde mesela sanayi performansını değerlendirirsek neler söylersiniz ve bir taraftan da hani bütün konuştuklarınızın entegrasyonu, yani inovasyonun hayata geçmesi açısından, Ar-Ge yatırımları açısından nasıl bir eğilim var? Yani biraz daha hani geleneksel sektörlerden daha teknoloji odaklı sektöre geçiş potansiyelini siz kendi bölgeniz için görüyor musunuz?
Evet, şu anda sanayicimiz tabii ki yatırım yapıyor. Teknolojiye yatırım yapıyor, dijitalleşmeye yatırım yapıyor. İşte yapay zekayı şirkette, fabrikada nasıl kullanırım bu alanda yatırım yapıyor. Bu büyük veri dediğimiz big data üzerine makinalardan veriyi toplayıp yorumlayıp daha verimli halde. Çünkü artık farklı yerlerden tasarruf yapmamız gerektiği için verimlilik çok ön plana çıkmış durumda. Verimli olmaya çalışıyoruz fabrikalarımızda olabildiğince çok. Ama bunu yaparken de tabii ki biraz önce bahsettiğim gibi çok büyük sermayeler gerekiyor. Bu bir anda olabilecek bir şey değil. Bundan dolayı da şimdi sanayicimiz bizim bölgemizde, özellikle Denizli bölgesinde çok kazandığını tekrar yatırır. Yani çok girişimcidir, girişkendir, çalışkandır, özverilidir. Hani gidip farklı yerlere yatırım yapmaz, gider kendi fabrikasına yeniden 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 yatırım yapar. Bu alanda biz şimdi farklı girişimcilik ekosistemiyle ilgili yatırım yapılması gereken, yön değiştirilmesi gereken, teknoloji alanında yatırım yapılması gereken yerleri gösteriyoruz. Evet, ama bu geçiş bir süreç, yavaş yavaş olacak bir şey. Bir anda olabilecek bir şey değil.
Evet. Peki orada sadece hani sıkı para politikalarının 2026'da da devam etmesini beklediğinizi ifade etmiştiniz. Yani burada sadece bu bir engel mi, yoksa hani farklı adımlar, farklı engeller var mı sizin önünüzde sizce bu dönüşümün sağlanmasının önünde?
Tabii ki bir engel, şundan dolayı engel, bizim bu sefer borçlanma maliyetlerimiz çok yüksek seyrediyor sıkı para politikasıyla beraber.
Bunun dışında peki engeller var mı?
Ve karlılığımız çok düşük seyrediyor.
İstihdam mesela.
İstihdam konusunda da tabii biraz önce bahsettiğim gibi esnek olan şirketler ön plana çıkacak dedim. Şirketlerimiz de mecburen tabii ki özellikle sanayi şirketleri küçülmeye gidiyorlar. Yani daha az kişiyle ben aynı işi nasıl yaparım? 100 kişi çalıştırıyorsam 70 kişiyle ben aynı işi yapabilir miyim? Zaten istihdam verilerine baktığımız zaman da üretim ve sanayide istihdamın giderek azaldığını, bu istihdamın da servis sektörüne, kayıya hizmet sektörüne kaydığını görüyoruz.
Aslında üçüncü çeyrekte hani sanayideki istihdam oranları bir miktar artış göstermişti ama tabii dördüncü çeyrek verileri henüz gelmedi. Geldiği zaman göreceğiz ama dediğiniz yani orada biraz kendi bölgenizde en azından bir kayma olduğunu gözlemliyorsunuz, öyle mi?
Evet. Yani çünkü şirketler mecburen tasarruf etmek adına sanayi anlamında, üretim anlamında bir küçülmeye gitmek durumunda kalıyorlar bu piyasa koşullarında. Ama söylemiş olduğum gibi yatırımlarına herkes devam ediyor. Herkes şirketi için uğraşmaya devam ediyor. Sermaye olarak olabildiğince enjekte etmeye ve şirketlerini güçlü tutmaya çalışıyor herkes. Ve bu zor dönemde de biraz önce bahsetmiş olduğum gibi likidite her şeyden daha önemli ve bu alanda da önümüzdeki 2026 yılı içinde aynı öneme sahip olacak. Ondan dolayı şirketlerin 2026 stratejilerini belirlerken, bütçelerini belirlerken olabildiğince çok güçlü bir şekilde, likit anlamda güçlü bir şekilde girmeleri gerekiyor. Bankalarla ilişkiler çok çok önemli. Bildiğiniz gibi piyasada güven, piyasaya güven vermek ve kredibilite inanılmaz değerli. Ondan dolayı piyasayla, tedarikçilerle, bankalarla olan ilişkiler bu dönemde inanılmaz ön plana çıkıyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. DEGİAD Başkanı Kemal Sözkesen bizimle beraberdi. Şimdi yabancı bir görüşle veda edeceğiz. Dünya Altın Konseyi Küresel Araştırma Başkanı Juan Carlos Artigas, Bloomberg HT Avrupa Piyasaları Analisti Ceren Dilekçi Köseoğlu'nun sorularını yanıtladı. Ekonomik ve jeopolitik riskler artarsa altın ETF'lerine ek girişler görebiliriz dedi. Bu söyleşiyle programımızı noktalayalım. Yeniden görüşmek üzere.